Merhaba arkadaşlar. İsmim Muayet İbrahim, Hitit Üniversitesi'nden 3. sınıfım. Bugün sizlerle kalp yetmezliği tahmin modelini anlatacağım. Öncelikle bizim veri setimiz yine Kaggle'dan aldık. Açık kaynak bir veri setidir. Linki burada. Şeye gidiyorum şimdi. Modelime gidiyorum. Öncelikle genel kullanacağımız kütüphaneleri çağırdık buradan. Aşağıya gidiyoruz. Veri setimizi buradan çağırıyoruz. Ondan sonra ben de burada sütunların adlarını İngilizceden Türkçe'ye daha kolay okunsun diye çevirdik. Aşağı gidiyorum. Burada genel bilgilerimin 918 tane veri satırı var. 12 sütun da var. Aşağı gidiyoruz. Burada integer tipi, object tipi, her veri tipi burada görmektedir. Aşağı gidiyoruz. Burada eksik veriler varsa burada eksik veriler yok. Hepsi sıfırdır zaten. Veri setimiz temizdir. Buraya gidiyoruz. İlk 10 satırı gösteriyoruz. Zaten burada yaş, cinsiyet, göğüs ağrı türü, istirahat kan basıncası, kolesterol, açlık kan şekeri, birden fazla vektör var burada. En önemli zaten hedef değiştiren burada. Kalp hastalığı. Burada kalp hastalığı 0 veya 1. Hasta veya hasta değil. Zaten hedef değişkenimiz bu. Biz bunu tahmin etmeye çalışıyoruz aslında. Aşağı gidiyoruz. Ben normal bir şey yapacağım. İstatistiksel bilgiler göstereceğim. Tabii benim bilgilerim sayısal olanlar var. Bir de sayısal olmayanlar var. Ben sayısal olanlara bakacağım. İstirahat kan basıncı maksimum 200, minimum 0 burada. Kolesterol minimum 0, maksimum 600. Açlık kan şekeri minimum 0, maksimum 1. Maksimum kalp hızı minimum 60, maksimum 202. Kalp hastalığı zaten 0 veya 1. Tabii burada sıkıntı var. Sıkıntı nedir? İstirahat kan basıncası. Bir insan bir şey yapmayanken kan basıncı miktarı nedir? Kolesterol nedir? Sıfır olamaz. Sıfır zaten ölü demek. Böyle bir değer zaten olamaz. Kolesterol 600 de olamaz. Böyle bir değer mümkün değil yani. Öyle bir değer yok aslında. Bu veriler yanlış. Biz bu verileri ön işleme yapmamız gerekiyor. Aşağı gidiyoruz. Genel algoritmamız bu. Bu aykırı değerleri tespit etmek için kullanıyoruz. Şimdi istirahat kan basıncası. Tabii alt sınır ve üst sınır var. Üst sınır 155, 155'ten ve üst, bunlar hepsi aykırı değer.
Böyle bunlar hepsi aykırı değerdir. Alt sınır 105'ten ve altı, bunlar da hepsi aykırı değer. Biz bu aykırı değerleri bir şey yapacağız, birazdan göreceğiz. Şimdi kolesterol zaten dedik sıfır olamaz. Öyle bunlar hepsi aykırı değer. 300 yani ya 300 zor da öyle bir değer yetişmek de kolay değil yani. Öyle bir değer 300'e kolesterol yetişmek kolay değil. Yani zaten 330'un dışında bunlar hepsi şeydir yani bunlar hepsi aykırı değerdir. Öyle bir değer mümkün olmayabilir. Burada ST depresyon. Tabii arkadaşlar biz bu verileri tek tek web sitede anlattık. Anlatılmış. Şimdi de birazdan web siteyi de görünce detaylı bir şekilde bunlar nedir, STD depresyon nedir gibi bileceğiz. Şimdi aşağı gidiyoruz. Tabii ve veri işlemede birden fazla yöntem var. Eksik veriler ve aykırı değerler birden fazla doldurma yöntemi var. Yani bu verileri silebiliriz veya modla doldurabiliriz veya ortalamayla veya veri çoğaltmayla veya en çok tekrarlanan sayıyla doldurabiliriz. Birden fazla doldurabiliriz veya biz kendi seçimimiz bir değerle doldurabiliriz. Biz buradan genel modla dolduruyoruz bu aykırı değerler. Ondan sonra bu aykırı değerler şey yaptığımızdan sonra burada yine çağırıyoruz. Tabii kolesterol artık 110. Yani sıfırdan zaten buradayken sıfırdan 110 en küçük değer. Maksimum değer 337. Tabii bunlar hepsi yardımcı oluyor bizim modelimizin daha başarılı bir şekilde tahmin etmek için bu aşamalar zaten en önemli aşamandan sayılabilir. Tabii ben sayısal değil de burada şimdi kategori olanlar yazılı bilgileri görmek istiyorum ve dönüştürmem gerekiyor. Tabii biz dönüştürdük. Burada 0, 1, 2 olarak. Tabii bunlar hepsi nedir diye web sitede tek tek anlatacağız. Videomuz uzun olmaması için. Şimdi ben her şeyi başarılı bir şekilde sayısal değere dönüştürdüm. Şimdi ben artık model eğitime hazırım. Peki ben hangi modeli kullanmalıyım gibi ben de bilmiyorum aslında. Yani bunun hangi model kullanacağız gibi de biz de bilmiyoruz. Birazdan göstereceğiz. Tabii biz burada her şeyi güzel bir şekilde burada görselleştirdik graf şeklinde. Aşağı gidiyoruz. Tabii biz burada da korelasyon alanıyız. Yani ben kalp hastalığı en çok etkileyen unsur nedir? Tabii burada biz yaş, cinsiyet gibi, göğüs ağrısı tipi. Yani mesela yaş etkiliyor. Burada yaş arttıkça hastalık oranı artıyor. Burada cinsiyet etkiliyor. Erkek mi kadın mı diye. Mesela burada maksimum kalp hızı bu sayı arttıkça yani daha aslında kalp hastalık oranı düşüyor. Zaten maksimum kalp hızı o kadar arttıkça bu insan kalp yetmezliği oranı azıyor. Daha az bir şekilde oluyor. Zaten %0.4 etkilim var. Birden fazla da şey de var. Burada görünüyor. Tabii şimdi ben özellik ve hedef değişkenleri tanımlattım. Tabii bu kalp hastalığının dışında tüm kalp hastalığı sil ve dışında her şeyi X değerini al ve Y değişkeni zaten kalp hastalığı. Ben kalp hastalığı tahmin etmeye çalışıyorum. Şimdi ben bunu bölüyorum. Eğitim %80, %0,2 de bunu test. Tabii ben az önce ne dedim? Acaba ben hangi model kullanmalıyım? Ben de kendim bilmiyorum. Onun için bir tane kütüphane var. Türkçe çevirimi tembel kütüphanesi. Bu kütüphane üzerinden birden fazla algoritma deneyebiliriz ve en iyi algoritmayı seçebiliriz. Ben burada 10 tane 15 tane algoritma seçmişim. Ben de hangisini ben de bilmiyorum. Biz burada da test ettiğimizden sonra tabii bu testler fazla zaman sürüyor. Bu çıktı bu. İşte burada. Mesela en iyi bu. %89'la tahmin edebiliyor. Burada da Random Forest'tan var. LGM ve Classform, Nekine algoritması, lojistik regresyon birden fazla tabii birbirine yakındır. Yani hangisi seçersek bu 3 olanı iyi. Biz genelde Random Forest'la devam ediyoruz. Tabii biz burada Random Forest'la modeli ettiriyoruz. Şimdi aşağı gidiyoruz. Burada sıfır tipi hasta olmayan, bir de tipi hasta olanlar. Hasta olmayan %88 ile tespit edebildik. Hasta olanlarda %88 ile tespit edebildik. %12 yaklaşık yanlış oranım var. Burada F-score'um hasta olmayanlar için 86, hasta olanlar için 89 F-score'um. Tabii bu tip 1, tip 2 hata. Aşağı gidiyorum. ROC eğrisi true pozitif %92, güzel bir değer aslında. Aşağıya gidiyoruz. Burada benim modelimin en çok etkileyen özellikler nedir? Bu da yaş, cinsiyet, göğüs ağrısı türü, en çok ST eğitimi, ST depresyonu, maksimum kalp hızı gibi en çok etkileyen unsurdur. Aşağıya gidiyorum. Şimdi ben Random Forest Ben az önce %88 olarak buldum. Ben bunu acaba optimizasyon yöntemleriyle falan acaba ben bunu daha bu orandan daha yüksek bir oran bulabilir miyim diye ensemble yöntemler diye bir şey var. Bunlar birden fazla yöntemler var. En iyi parametreleri bulmak için kullanılıyor. Mesela burada ağaç sayısı, ağaç derinliği gibi, dallama için minimum örnek sayısı ve gibi bunları test edeceğiz. Ve test ettikten sonra benim en iyi parametreleri bu. Ben bu parametrelerle bu modeli eğittirmem gerekiyor. Aşağıya gidiyorum. Ben bu bulduğum parametrelerle modeli yine eğittiriyorum ve sonuç iyi. Yani burada hasta olanlar %90, yani %2 ile arttı. Artmış olduk. Güzel bir oran. F-score'um %90. F-score'um burada hasta olmayanlar için %80. Güzel bir değerdir. Bir de ROC eğrisi %92. Şimdi aşağı gidiyoruz. Burada tabii açıklayıcı yapay zeka. Ben burada bir örnek olarak almışım. Yani aslında ki yapay zeka kendi bir örnek olarak aldı. Ve bu örnek %59'la bu örnek hasta değilmiş olarak karar almış ve %41 ile bu kişi hasta diye karar almış. Neden bu karar almış? Böyle anlatıyor. İşte %90, %59 ile bu insan hasta değil, neye göre karar almış? Bana burada diyor ki açlık kan şekerine göre bu kararı aldım. Göğüs ağrısı türü, ST'de depresyon, istirahat EG, ST eğitimi, kolesterol, yani burada 215'ten düşük ise olarak bu fonksiyonlar %59 ile bu insan hasta değil olarak karar vermekte neden oldu. Neye göre %41 bu insan hasta diye burada mesela egzersiz anginası burada etkilemiş. Burada yaş 60'ın üstünde ise etkilemiş. Burada hasta olan bir insan karar vermekte. Burada istirahat kan basıncası etkilemiş. Burada maksimum kalp hızı da etkilemiş. Şimdi biz bu web sitemize gidelim. Hem test etmek hem daha güzel bir veri görselleşme orada. Hem de tanıtım kısmı var. Buraya gidiyoruz. Veri setimiz burada.
Öncelikle kalp yetmezlik ana sayfamız bu. E, tahmin modeli, veri görselleşme hakkında basınca bu tüm yapılan projeler vesaire buradan görebileceğiz. Şimdilik de bu yapılan proje katkı isteyen olursa veya test etmek olursa buradan açık kaynak olarak GitHub'tan genel projeyi ve kodları ve web sayfayı indirebilir. Tanıtım kısmına gideriz. Burada kalp şöyle bir büyütelim. Tamam. Kalp yetmezliği ve risk faktörler hakkında bilgi. Burada genel bilgiler nedir? Kalp hastalığı nedir? Gibi burada kalp yetmezliği, sınıflandırma falan. Kalp hastalığı belirtilen şunlar içinde birden fazla burada anlatım var. Risk faktörleri nedir? Yani burada yüksek tansiyon, yüksek kolesterol, sigara kullanımı, diyabet, birden fazla risk faktör var. Değiştirilmez risk faktörleri nedir? Yaş mesela risk 45 yaş üstünden erkeklere ve 55 yaş üstün kadınlar artırır bu kalp riski. Tabii erkeklerde daha kalp hastalığı var. Mesela cinsiyet, aile öyküsü, etkin köken, birden fazla risk faktörü var. Burada en çok mesela hareketsizlik çok etkiliyor. Mesela obezite, diyabet, sigara, yüksek kolesterol, yüksek tansiyon. Bunlar çok yani zaten kalp hastalığı riskinin etkisi var. Korunma yöntemleri, ne yapmalıyız, kendimizi nasıl koruyabiliriz diye burada da korunma yöntemleri de kısmı ve mevcut ve anlatılmaktadır. Burada en çok yardım eden sağlık beslenme, tansiyon kontrolü, sigara bırakma, kolesterol kontrolü. Tabii yani bu kalp hastalığı kolay bir şey değil. Allah sattar etsin bizi. Şimdi veri seti hakkında biz dedik zaten veri setimiz nedir diye detaylı bir şekilde anlatmışız. Burada hepsi mesela burada her şey gayet güzel anlatılıyor. Burada görselleştirmeler var falan. Veri görselleşme kısmına gidelim. Tabii veri görselleşme üçe ayrılır. İlişki analizi, sağlık parametreler ve demografik analizleri. Demografik analizler her içinde yine üçe ayrılır. Mesela burada yaş dağılımı. Burada mesela yaş dağılımı görünüyor. Hasta olanlar yani burada belli yaş arttıkça hasta oranı artmaktadır.
Burada yaş grupları görünüyor. 60 ve 70 gruplar arasında çok oran kalp hastalık oranı var. Yani 60 ve 70 aralığında yaş grupları %73 ile hastadır. İşte aşağıya gidiyoruz. Tabii bu genel değil. Sadece grubun içinde bu oran sayılıyor. Burada yaş istatistikler. Ortalama yaş 53, minimum yaş 28, maksimum yaş 77 olarak burada mevcut. Şimdi mesela cinsiyet dağılıma gidecek olursak buradan cinsiyet zaten veri setimizden çoğu hemen hemen %80 ile erkektir, %20 ile kadın ve erkeğin çoğu zaten hastadır. Kadının çoğu hasta değil. Burada görünüyor. Burada da genel bilgiler göstermektedir. Sağlık parametrelere gidelim. Tabii biz baştan dedik göğüs ağrı tipler nedir? Burada tip 0, 1, 2, 3. Burada tek tek anlatmışız. Burada göğüs ağrısı tipi en çok bu tip %54 ile, en az bu tip %5 ile. Bu tipteki insanlar, şimdi biz bu tipe bakalım. ASY tipi. Tabii ASY tipi %54'te mevcut. Bu tipin, bu hasta insanların tipi çoğu hastadır zaten. Bu hasta insanlar çoğu kalp yetmezliği var. Ama bu genel tipler çoğu hasta değil yani. Yani bunun en riskli bu tip. Aşağıya gidiyoruz. Burada genel istatistikler, burada göğüs ağrısı tipler var. Yine burada da graf şeklinde gösteriyoruz. Buradan kolesterol ve kan basıncı kısmı buradan. Yani biz burada her şeyi detaylı bir şekilde anlatmış oluyoruz. Burada kolesterol, istirahat kan basıncısındaki arasındaki ilişkiyi buradan görüyoruz. Buradan kalp hızı ve egzersiz angin. Burada her şey yine detaylı bir şekilde almış. En sonunda ilişki analizi. Burada ilişki analizimiz bu. Özellik önem analizi. Burada da çoklu değişken analizi. Çoklu değişken analizinin içinde birden fazla analiz mevcut. Mesela yaş gruplar ve cinsiyet. Buradan göğüs ağrısı, birden fazla burada ilişki analizi yapmışız. Tabii arkadaşlar neden o kadar yapmışız diyecek olursanız bir insana kolay kolay hastasın diyilmez. Bunun çok çok Arka planda çalışmalar var. Bir insana kolay kolay yani hastasın diye diyelmez. Burada yani güzel araştırmalarımızı yapıyoruz. Güzel veri ön işlememizi yapıyoruz. Güzel veri görselleştirmemizi yapıyoruz. Ondan sonra tahmin kısmına geçiyoruz. Onun için daha başarılı bir oran, daha başarılı bir tahmin etmesi için bunları yapıyoruz. Mesela burada yaş, maksimum, kalp hızı ve kalp hastalığı birden fazla burada alanınız vardır. Tahmin modele gidecek olursak burada tahmin modelimiz var. Tabii biz birden fazla burada algoritma seçtik. Birden fazla model, lojistik regresyon, rastgele orman, destek vektör makinesi, birden fazla. Yine burada her modelin başarı oranı, yanlış oranı her şey görmektedir. Aşağıya gidiyorum. Şimdi kalp hastalık tahmini. Burada küçük bir tahmin yapalım. Şimdi şöyle bu 3 olsun veya 2 fark etmez. Bu 170 gibi olsun. 1 o 2 olsun. 1 olsun. ST eğitimi 2 olsun yüksek. Maksimum kalp hızı 100 200 olsun. Açlık kan şekeri hayır olsun. İstirahat kan basıncı fark etmez. Kadın Yaş 35 gibi bu bir tahmin yapalım. Şimdi bu tahmini yapalım. Bu tahmin sonucuyla kalp hastalık riski az %3. Yine buradan mesela bu nerede? Bu normal olsun. Bu hayır olsun. Bu bir olsun gibi. Ardından erkek olsun. Yaş 60 olsun. Bu da 120, 130 olsun. Bakın nasıl bir sonuç elde edileceğiz. Tahmin et. Tamam, çok kalp hastalık riski var. Burada %65 ile kalp hastalık riski var. Tabii biz şimdi diğer modele geçelim. Aynı veriler, bir şey değiştirmeden bu modele geçiyoruz. Yine tahmin et. Hemen hemen zaten aynı yakındır. Yani %61 aynı verilerle bir şey değiştirmedik. %61. Üçüncü modelimize geçelim.
Yani hepsi hemen hemen aynı 3 modeli kullanılması. Bu ne demek aslında? Bu demek yani bizim işimiz doğrudur. Çünkü 3 model yani hemen hemen yakın risk oranı vermek demek ki yani modelimizi doğru bir şekilde eğitirmişiz. Burada zaten detaylı riskler. Mesela burada risk oranı %61 iken %38 ile sağlık oranı var. Burada da yine graf şeklinden gösteriyoruz. Burada model hakkında bilgiler. Bu tabii lojistik regresyon nedir? Burada rastgele orman, destek vektör, değerlendirme metrikleri, mesela doğruluk, Recall, F-score nedir gibi burada hepsi anlatılmıştır. Hatta burada daha bilgiler gösterebilir. Burada yani bilgiler gösterebilir. Tabii burada da yine tanıtım kısmı, yine her şey mevcut. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.